Merhaba, ben Aydın. Bir süredir yoktum, farkındayım. Maalesef video yükleyemedim. Hayatımda birkaç değişiklik oldu. İşler çok yoğundu. O yüzden vakit ayıramadım buna. Kusura bakmayın. Şimdi bir tane gereksiz bir arkadaş vardı hatırlarsanız. Benim birazcık videolarımın fazla izlenmesine sebep olmuştu. Nurdisina ile ilgili bir video çekmişti. Şimdi bu boş durmamış. <laughs> O ara bayağı video çekmiş. Ben şimdi tabii ki katlanamadığım için yüzünü görmeye takip ettiğim bir YouTuber'a tekrar video çektiğimde fark ettim. Bugün Order'ın Barış Zorba'ya çektiği videoya tepki vereceğiz. Başlığında kocaman ucube yazdığı videoya. Şöyle bir kanalı lütfen başlıklara bakmamız bence yeterli olur. Şey seçmiyor mesela, insan ayırt etmiyor. Hani <laughs> herkese sallıyor arkadaş. Baştan sona. Başlıyorum.
Arkadaşlar günlerdir ses kaydı almaya çalışıyorum ama ne halim ne mecalim var. Çünkü çok pis hasta oldum. Bu geçişlerden kaynaklı oluşan bir problem galiba. Boğazım ağrıyor, burnum akıyor. Sesim böyle çok kötüyse kusura bakmayın ama sizlere de video yetiştirmek zorundayım. O yüzden şimdiden ufak bir uyarısını geçeyim dedim. Son 3-4 gündür oturup bir ses kaydı alıp video çekmiyorum. O yüzden bomboş dururken sosyal medyada klasik geziyorum. İşte YouTube videolarına bakıyorum, Twitch videolarına bakıyorum derken bir tane kanala denk geldim. Başlıkla thumbnail o kadar garipti ki o videoyu tıklamak istedim ama çok da fazla dayanamadım. Emin olun normal bir YouTube izleyicisi olsam o videonun yanından bile geçmem ama işte bu içerikleri ürettiğimizden kaynaklı bir göz atmak istedim.
Biz de senin içeriklerinin yanından geçmeyiz de işte. Tanıdığımız, sevdiğimiz insanlara salladığın için mecburen izliyoruz seni. Gereksiz.
Videoyu açtım. Açmamla kapatmam zaten bir oldu. Ardından dedim ki kendini toplaman lazım.
Kendine gel orada. <laughs> Kendini tokatladım.
Bu kanalı izlemen lazım. Bu kanalı eleştirmen lazım. Çünkü o klasmanda bir kanal bu ve onun için bunu başarman gerek dedim ve durdum, oturdum.
Aynen. Gereksiz.
İlk başta bir kanalını direkt analiz ettim. Kanalındaki thumbnail'lar bir kanala çok fazla benziyordu. O kanalı çok fazla dile getirmek istemiyorum ama yani böyle içerikler yapıyorsa kimin thumbnail'larına özenmiş olabilir? Tabii ki de Nurdisina'nın. İlk başta bu bana bir tesadüfmüş gibi geldi ama biraz araştırdıktan sonra zaten
Şimdi şu an o kadar büyük sallıyor ki Nurdisina'nın videolarını izlediyse Barış'ı görmemiş olma ihtimali yok bence. İlla ki Instagram'ına girdiyse Nurdi'nin, bilmiyorum ya, bana sallıyormuş gibi. Barış'ı ilk kez görmediğine eminim. Daha önce görmüştü ve şu an böyle saçma bir hikaye uydurdu.
anladım ki Nurdisina'nın yakın arkadaşıymış. Yemin ediyorum o kadar fazla şaşırmadım ki. Tam o havayı veriyordu zaten bana. Nurdisina'nın arkadaşı olduğunu öğrendiğimde de tamam, Nurdisina bu yaptığı aptal içeriklerle yükseldiyse ben de yapsam ben de yükselirim gibi düşünülmüş bir kanal kendisi. Ve zaten kendisi yavaş yavaş da yükseliyor. Sosyal medyada bir yerlere gelmek istiyorsanız ve para kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken şeyler aslında o kadar basit ki önüne gelen insan YouTuber olabilir, yayıncı olabilir,
Senin gibi.
influencer olabilir,
İnsanlar en azından Bir şeyler yapıp buralara geliyorlar. Adam skeç çekiyor. Sen ne yapıyorsun? Yani? Sen ne yapıyorsun ki? Bir hikaye anlatıyor. Komik. Senin vasfın ne? Birilerine sallıyorsun. Başka bir bok yediğin yok.
Olabilir, Instagram'er olabilir. Platformun hiçbir önemi yok. Yapmanız gereken tek şey gündeme ayak sağlamak, akımlara ayak sağlamak ve salak salak içerik üretmek. Ya
Tekrar işte saçmalıyor. Eleştiri olduğunu düşünüyor bunu. Eleştiri videosu çekiyor şu anda. Kendisi.
da dışarıdaki insanlardan biraz olsun farklı olman gerekiyor ve sana baktıklarında böyle utanması gerekiyor. Barış'ın kanalından bir örnek vermek istiyorum. Bunu kesinlikle yanlış anlamayın ya da homofobik gibi düşünmeyin demek istediğim şey ama Türk halkı LGBT bireylerine karşı çok homofobik davranışlar sergiliyor ve çok düşman gibi davranıyorlar. O yüzden sosyal medyada nerede görürlerse görsünler biraz saçma sapan hareketler yapan bir gay varsa hemen aşağılamayı ve saldırmayı ihmal etmezler. Bu da tabii ki de etkileşim sağlar. Barış'ın da tam olarak yaptığı şey bu. Türk halkını irite edecek, sinirini bozacak, linçleyecek şeyleri bulup ardından lincini yiyerek etkileşim kasan bir insan. Emin olun Türk halkının sinirleneceği, rahatsız olacağı düşünceleri benimseyip onu yapan insanlar çoğunlukla o fikirleri desteklemiyor ve bilmiyorlar bile. Biraz örneklendirirsem demek istediğim şeyi daha iyi anlayacaksınız. Mesela bundan birkaç video önce örnek vermiştim sizlere. Türk halkı Türk milliyetçiliğini çok sever ve zamanında bu çok hype bir şeydi. İnsanlar sırf bu Türk milliyetçiliğinden biraz olsun etkileşim almak için ne videolar ne açıklamalar yaparlardı. Ama sorsan Türk milliyetçiliğinin ne olduğunu bile bilmezdi.
İyice saçmalamaya başladı şu anda.
Yine anladığınızı düşünüyorum. O yüzden öyle uzun detaylı bir şekilde anlatmak istemiyorum. Anlattığım örneklerden pay biçebilirsiniz.
Hiçbir şey anlatmadın ya.
Olumlu kısmı da var, olumsuz kısmı da var. Barış da bunun olumsuz kısmında. Türk halkına kendini sevdirmek yerine Türk halkını kışkırtarak bir takipçi, bir kitle oluşturuyor kendine ve bunu da başarılı bir şekilde yapıyor. Emin olun bu anlattığım şeylerden sonra kendisinin açıklaması şu olacak. Hayır, ben davranmak istediğim gibi davranıyorum. Beni kimse sevmiyorsa sevmesin. Bunu kesinlikle planlı yapmıyorum diyecek. Sonra arada da böyle özgüven aşkı o falan diye bağırır sağda solda. Ama
Şu an Barış'ın <laughs> ev terlikleriyle böyle odadan içeriye geldiği bir videoyu <laughs> gözlerimin önüne geldi. <laughs> Sallana sallana.
emin olun sırf bunu hater kitle toplamak için yaptığını adımdan daha çok eminim.
Ya hater kitle falan yok amına koyayım. Ne mind saçmalıyor bu ya yine.
Çünkü o kadar fazla gay insanla arkadaş oldum ki hepsi de çok kaliteli, çok iyi insanlar. O yüzden sosyal medyada gördüğünüz bir iki tane şarlatanın hareketinden kaynaklı gaylere karşı bu kadar önyargılı olmayın. Çünkü
Ay neyse ki homofobik değil şu an. Yani <laughs> videodaki tek olumlu şey bu şu an.
bu Türkiye'de çok fazla var. Bu direkt LGBT bireylerine karşı olan bir şey ama şu an gaylerle ilgili konuştuğumuz için bu örneği veriyorum. Ya zaten anlamanız için birkaç tane örneklendirme vesaire yapıyorum ama kendisinin gay olduğuna bile inanmıyorum ben. Sırf işi İçerik çıksın, sosyal medyada linç yiyeyim diye yapılan bir hamle. Videonun başından beri bu kadar detaylı anlatmamın en büyük sebeplerinden birisi de böyle kanalları takip eden insanlar çok fazla garip olabiliyor ve
Aa, aynen.
laf
Sen çok normalsin de millete garip diyorsun amına koyayım.
cımızlamayı çok iyi yapıyorlar. Ben çoğunlukla eleştiri videolarımı yaparken sizlerin anlayacağı türden anlatıyorum ve bir şeyi iki kere anlatmıyorum veya çok örneklendirmiyorum. Ama böyle videolarda bol bol örneklendirmem gerekiyor ki beynine girebilsin o izleyenin. Bu konuda da olacak senaryonun farkındayım. 6-7 dakikalık videodan bir 5 saniyelik bir laf bulacak, hemen onu alıp ya sen böyle diyemezsin falan filan diye triplere girecekler. Zaten bunu bizzat yaşadığım için
Yok, biz videoyu hiç kesmiyoruz arkadaşım burada. Tamamını izliyoruz. Saçmalıklarının tamamını izliyoruz. Geçen sefer dayanamayıp kapatmış olabilirim. Bu sefer bak dayanacağım. İzleyeceğim hepsini.
biliyorum. Ama olsun, ben yine de anlatmaya devam edeceğim. Her zaman bir ümit vardır. Bir tane insanın bile aklına girebilirsek ne mutlu
Beyin yıkamaya çalışıyoruz. Geçen sefer de olmuştu. Arkadaş YouTube'da izlediğimiz içerikleri böyle daha iyi seçmemizi sağlayarak bizi daha iyi bir insan yapacaktı. İnsanları değiştirecekti. Hala kafasında bu fikir var. Kendini ne bok sanıyor bilmiyorum ama
amına koyayım. Konuya çok bodoslama girdiğimin farkındayım. İsterseniz biraz da kanal hakkında konuşalım. Kanalda farklı ürünler deniyor, soru cevap yapıyor, birkaç tane de oyun videosu falan çekiyor. Klasik bir YouTuber. Zaten emin olun problem yaptığı içeriklerde değil, İçeriklerin içindeki yaptığı davranışlar, aşırı
istediği gibi davranıyor. Eğleniyor.
irite edici bir ses tonuyla, garip grup mimiklerle, değişik değişik esprilerle anlamadığınız bir şekilde eğlenmediğiniz bir kanal. Emin olun ekstra içine girip uğraşmaya gerek bile yok. 2 saatimi bu kanala ayırdım bu videoyu yapabilmek
Yalan. Yalan. Bir video izleyip bunu çektiğine de eminim.
için ve 2 saatin sonunda harbiden başım ağrımaya başladı ve aşırı irite olduğumu fark ettim. Emin olun size
Aynen. Aynen.
detaylı bir şekilde anlatmak isterdim kanalındaki içeriklerinde yaptığı hareketleri ama galiba bir süreden sonra hafızamı kapatmışım ve hiçbir şey hatırlamıyorum resmen. Allah'ım ilk defa da bir şey unuttum yani. O kadar mutluyum ki. Artık bir bağışıklık kazandım. Bir kanalı uzun süre araştırdıktan sonra beynim patlayacak hale geliyor. Ve galiba beynim bunu isteyerek yapıyor. Bütün böyle izlediğim son
Evet, saçmalıyoruz. Video biraz uzasın diye. Büyük saçmalıyor şu an. Hiçbir anlamı yok söylediği şeylerin.
2-3 saati kafamdan siliyor ve sadece not defterinde yazdıklarım kalıyor.
Ha, aynen aynen.
O yüzden mutluyum
Not falan tutuyor. Eminiz. Eminiz bundan.
yani.
Ay ne bu? Reklam mı koymuş oraya?
Aynen terlikleriyle giriyor bizim ablamız. Hadi. Slay Queen. <laughs> Yargı dağıtmaya geliyor.
Ne haber? Gelmedi senden bir haber, merak ettik.
Şimdi ne var bunda?
Öldün mü kaldın mı endişelendik. Günah. Size dedim ki, bakın dedim ben bunu söküyorum dedim, bu
İşte bir laf sokuyoruz ya, edit yapmıyorsun, dümdüz video, oyun videosu paylaşıyorsun, üstüne konuşuyorsun falan diye. Bir şeyler yapmaya çalışmış.
burada kalacak dedim.
Bu da benim ilk iş deneyimim. İlk defa bir
Skeç çekiyor adam evinde. <laughs> Green screen önünde tek başına skeç çekiyor.
birleşik mağazalarda çalışmaya başladım. Bakalım başımıza neler gelecek bugün arkadaşlar. Sizlere ben ufak tefek tüyolar vereyim. Herkes görev yerlerine dağılsın.
Peki Selin Hanım.
Ben sizlere tek tek yapacağım. Yardımcı
Ne var bunda? Şu an bunda dalga geçecek ya da yadırgayacak ne var? İnsanlar saatlerce oturup güldür güldür izliyor, SNL izliyor. Ne farkı var bunun?
olacağım. Bakalım hadi bakalım ilk.
Ne bu ya? Ne anlatmaya çalışıyor? Gerçekten izleyeceğim sonuna kadar dedim ama dayanamıyorum yani. Her an kapatabilirim. Gerçekten büyük baydı şu anda.
Arkadaşlar öncelikle bu orta reyondaki hiçbir saksı çiçeğine su koymayın. Dursun. Müşteriler soğuduğu zaman müşteriler onları almak için eğilim gösteriyor.
Ne anlatmaya çalışıyor anlamaya çalışıyoruz şu anda.
Onlara acıdıkları için. Bu bir satış stratejisidir. Psikolojide bunun bir adı var. Tabii siz bilmezsiniz.
Aa, gereksizsin order. Çok gereksizsin.
Arkadaşlar günlerdir ses
Birazcık şu saçma videolarını biraz gezdirelim mi? Boş vermesin. Şerefsiz. Bu da mantıklı. <laughs> Bir şey demiyorum. Omurgasız. Bu insanlar bence kesinlikle buna dava açmalı. Kesinlikle.
Özür dilerim. Öyle işte, bu da böyle bir videoydu. Yine midemiz bulandı. Niye izledik diye sorguladık kendimizi. Gerek var mıydı dedik. Yoktu. Şimdi ben Barış'tan çok güzel bir <laughs> cevap bekliyorum. Umarım o da çeker. <laughs> Azıcık güleriz. Böyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.